Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Ali Uzun, 1969 Akçakoca doğumluyum. Düzce İmam Hatip Lisesi, İlkokulda Akçakoca Yalı İlkokulu. Daha sonra Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. 1993 yılından beri 20 yıl süreyle kesintisiz Düzce'de kültür mantarı üretimi yaptım, tarım danışmanlığı yaptım. Bir dönem Akçakoca Köylere Hizmet Götürme Birliği'nde, Tarım İlçe Müdürlüğü'nde, Göktepe köylerinde ve Altınçay köylerinde tarım danışmanı olarak çalıştım. Ve 2011 yılından beri de Antalya'da tohum üretim işi yapıyorum. Hem ıslah hem üretim hem de fide üretimi yapıyorum. Antalya Merkez Aksu ilçesinde iki adet şirketimiz var. Tabii ortağım da var. Aynı zamanda da eşimle de beraberim. AZ Tohum adında bir firmamız var. Ali ve Zeynep, A'dan Z'ye tohum, az tohum çok ürün sloganımızla sektörün içerisinde yer alıyoruz. Rovtek Avrasya diye 22 yıldır yapılan bir fuarımız var Antalya'da. Dünyanın en büyük örtü altı fuarı. Bu fuara da yeni katıldık ve fuarda da 5 veya 6 Tarım TV ile, biri de Azerbaycan TV ile söyleşiler yaptık. Canlı yayınlarda yayınlandı. Bu ara biraz ondan dolayı gündeme geldik. Bir de fuardan 2 hafta önce, yani bundan 3-4 hafta önce Özbekistan ve Kazakistan'a Türkiye Tohumcular Birliği olarak bir teknik gezi düzenledik ve oranın tohumculuk sektörü, tarım sektörüyle birliklerimiz arasında moratoriumlar, iş anlaşmaları imzaladık. Peşinden de Cumhurbaşkanımız ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantıları yapıldı Özbekistan'da. Bir nevi bizim Tohumcular Birliği bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın ekonomik ve tarımsal altyapısını oluşturmuş oldu. Şu şekilde net olarak söyleyeyim. İsrail sadece sebze tohumunda bizden bir miktar ileride. Biz totalde dünyada 9. sıradayız. İsrail ise 16. sırada. İsrail'den tohum almak zorunda olduğumuz sorusu aslında yanlış bir soru. Şu şekilde düzeltebiliriz. Türkiye İsrail'den tohum alıyor mu? Türkiye İsrail'den çok az tohum alıyor eskiye göre ve aynı zamanda da İsrail'e tohum satıyor. Ekonomik değer olarak sebze tohumculuğunda %6-6,5 civarında tohum alıyoruz. Totalde tarla bitkileri, endüstri bitkileri tüm tohumları ölçtüğümüzde rakamsal olarak binde birinin de altında İsrail'deki ticaretimiz. Kaldı ki biz de ona ticaret olarak tohum satıyoruz.
5 yıl önceden değil de 20 yıl önceden başlayalım. 20 yıl önce de 150 bin ton civarında tohum üretiyorduk. Şu an 1 milyon 350 bin ton tohum üretiyoruz. Türkiye 2023 planlarını duymuşsunuzdur, biliyoruz hepimiz. 2023-2053 gibi partimizin planları var. 2023 hedeflerini en hızlı ve erken yerine getiren sektör tohumculuk sektörüdür. 2020 yılında 1 milyon ton olan hedefi yerine getirdik ve hedef yeniledik. Yenilediğimiz hedefi de şu anda aşmış durumdayız. 1 milyon 350 bin ton ile. Partimizin 2002'de iktidara geldiğinde ilk yaptığı işlerden biri Tohumculuk Kanunu ve Tarım Kanunu'nu çıkartmak oldu. Tohumculuk Kanunu 5553 sayılı kanunla çıktı. Nedir? Neyi içerdi bu kanun? Türkiye'de tohumculuk yapan özel sektörü ve devlet sektöründeki olan kuruluşların hepsini Tohumcular Birliği adı altında topladı ve 7 alt birlik altında topladı. Tohum üreticileri, fide üreticileri, fidan üreticileri, bitki ıslahçıları, tohum dağıtıcıları gibi birliklerimizi topladı ve çıkan bu kanun aynı zamanda tohum ıslah eden ıslahçılara ve şirketlere yasal haklar tanındı. Böylece bu çıkan kanunla hem Avrupa Birliği'nin müktesebatınca kanunlarımız birbirlerine özdeşleştirildi ve dünya ile entegre oldu. Bugün dünyanın ISF gibi tohumculuk kuruluşlarında 50'den fazla ülkeyle beraber tohumculuk sektörümüz akredite olmuş durumda. Şimdi konu çok geniş ama yine de konuşmakta, değerlendirmekte, kamuoyunda oluşan yanlış algıyı gidermekte fayda var. Çünkü biz bunu sürekli yapıyoruz ve tekrarlaya tekrarlaya bu işi başaracağız. Biz tarım olarak, tarım toprakları olarak dünyada 30. sıradayız. Fakat tarımsal hasıla ve üretim olarak dünyada 7. sıradayız. Bu neyi gösteriyor? Yani toprak olarak 30. sırada, hasıla olarak 7. sırada olmak büyük bir başarı. Avrupa'da kaçıncı sıradayız? Sorduğum soruya kendim cevap vereceğim. 1. sıradayız. Yani Avrupa'da kesinlikle ve kesinlikle Fransa'sı, İspanya'sı, İtalya'sı, İngiltere'si hepsinden daha fazla biz tarımsal hasılaya sahibiz. Eksikliğimiz ne? Bu demek değil ki. Geçen bir canlı yayın programına katıldım. Oradaki arkadaş öyle bir tablo çizdiniz ki dedi, Avrupa'da madem birinciysek niye bu sıkıntılar var? Avrupa'da üretim olarak birinci olmak demek kazanç olarak da birinci olmamız manasına gelmiyor. Yani buradaki eksiklikler her çiftçimiz ve her ürettiğimiz tarımsal hasıla karşılığında hem birim alandan hem bir kilogram üründen, bir birim üründen daha fazla para kazanmamız lazım. Bu konularda eksiyiz ve eksikliğimizi gidermeye çalışıyoruz.
Devlet yine biraz önce bahsetmiş olduğum gibi tarım kanunu da AK Parti döneminde çıktı. Nedir bu kanun? Yani tarımın Türkiye'de bir kanunu yoktu. Köy kanunu vardı. 1930'larda çıkan tarım kanunu yoktu. Yani ulusal gelirin milli hasılanı, gayri safi milli hasılanın %1'ini devletimiz çiftçiye dağıtmak zorunda. Hem de karşılıksız. Fakat bunu dağıtırken çiftçilerimizi kayıt altına alıyor. Yani ÇKS dediğimiz hangi alanda hangi ürün üreteceğini biliyor ve ona karşılık ürün bazlı ve dekar bazlı destek veriyor. %1. Geçen yıl 2021 yılında 40 milyar TL çiftçimize para verildi bu yolla. 2023 yılında da bu tahmini gayri safi milli hasılamızın %1'i olan 53 milyar TL verilmesi planlanıyor. Fakat bu desteklerle yetiyor mu? %1 yetmiyor. Ayrıyeten kırsal kalkınma projeleri, TKDK dediğimiz projelere de devlet %50 destek veriyor girişimcilere. Aynı zamanda da Ziraat Bankası'nın kredilerini sübvanse ediyor devletimiz. Dolayısıyla verdiği destekler 100-120 milyar liraya çıkıyor. Bu da gayri safi milli hasıla içerisinde %2 gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani kendi çıkartmış olduğumuz %1'lik devletin çiftçiye vermesi gerektiği kanunu iki katıyla beraber uyguluyoruz.
Son zamanlarda kent tarımını çok fazla duyuyoruz. Bize kent tarımını anlayacağımız şekilde anlatabilir misiniz?
Kent tarımı, yeni Tarım Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin de bahsetmiş olduğu gibi sen üret yeter ki mottosuyla geliştirilmiş bir söylem. Burada asıl amaç şu, üretilen, tüketilen yerde üretilmesi. Sebzenin ve meyvenin. Türkiye'nin yaklaşık 103 milyon ton tarımsal sebze, meyve ve toplam hasılasının sadece 50 milyon tonu, yaklaşık yarısı sebze ve meyveye ait. Bunu da tüketilen yerde üretmek. Örneğin Düzce'yi baz alırsak, Düzce'de tüketilen sebze meyvenin sadece ve sadece %3 civarında Düzce'de üretiliyor. Geriye kalan %97'si Antalya gibi, Sakarya gibi diğer illerden geliyor. Dolayısıyla biz Düzce'de geri kalan kısmı da eğer meyve ve sebzeyi bilinçli bir şekilde üretebilirsek hem Düzce'ye güzel bir ekonomik katkıda bulunmuş olacağız, hem de Düzce'nin Türkiye'deki tarım açısından, stratejik konumundan ötürü, yani büyük şehirlere yakınlığından dolayı büyük bir avantaj elde edip Düzce'de üretmiş ürünleri, sebze ve meyveyi ve diğer organik ve yöresel ürünleri hem Düzce'de tükettiğimiz ve kendimizi doyurduğumuz gibi hem de büyük şehirlere de göndererek ekonomik gelir elde edeceğiz her bir çiftçimiz için. Biz bunun için ben Ali Uzun olarak Düzce Tarım AŞ diye bir proje yaptım ve bu projenin şu anda ikinci kez bir televizyon yayınında açıklıyorum. Ve projenin detaylarını da ilerleyen günlerde kamuyla paylaşacağım. Düzce'de organize tarım ihtisas sanayi bölgesi oluşturacağız. Nerede oluşturacağız?
Gölyaka'da jeotermal sahada etrafındaki olan 300-400 dönüm arasındaki arazi ıslah edilerek organize tarım ihtisas seracılık bölgesi olacak. Orada sebze üreteceğiz. Bu yetecek mi? Bu şirketlerin yapacağı bir iş. Ayrıyeten her bir çiftçimiz buraya üye olmak isteyen bir 500 diye bir rakam çıkarttık. Fakat bu 500 bizim için bir ideal rakam. Belki sadece ortalama bir rakam olacak. Belki 1000'den fazla çiftçi bu projeye katılmak isteyecek. Bir dekar alan üretime alanına sahip olan çiftçimiz bizim bu şirketimize, kooperatifimize veya birliğimize, fakat şirket olarak düşünüyoruz, üye olabilecek. Nasıl burada üretim yapacak? Birim alandan yüksek verim alınan sebze üretecek. Yani domates, biber, salatalık, kavun, karpuz, patlıcan, kabak ve Düzce'nin diğer yöresel ürünlerini. Üretilen bu ürünler tek merkezde toplanacak, paketlenecek ve etiketiyle, yani Düzce Tarım AŞ etiketiyle veya başka bir isimle büyük şehirlere, büyük zincir marketlere veya bizim bayilerimize oluşturabileceğimiz ağın içerisine sunulacak. Ve böylece Düzce'ye inanın fındıkla beraber gelilen gelir kadar bir gelir daha ek olarak gelecek. Ve projenin çok ekonomik katkıları var. Sadece gelir değil, sosyal yardıma muhtaç kesimlere de bu projenin içerisine katmak gibi projenin sosyal içerikleri de var. Fakat biz bu projeyi uygulamak için bulunmuş olduğumuz ilde Düzce'de Düzce Belediyesi, ilçe belediyeleri ve il özel idaresi, yani yerel yönetimlerle beraber işbirliği halinde bu projeyi yapmak zorundayız. Akçakoca için sanayide organize olmayalım başlıklı bir makale yazmıştım. Bu makalemin yazış sebebim de şuydu. Yani biz Akçakoca'mızda sanayi kurabileceğimiz bir 300-500 dönüm eğer bir yer bulduysak onu neden sanayide kullanalım? Yani biz orayı seracılık veyahut da tarım üretilen bir tarım organize sanayi bölgesi yapsak olmaz mı şeklinde düşünmüştüm ki o zamanlarda Bilecik gibi, Trakya gibi birkaç yerde organize sanayi, ihtisas seracılık bölgeleri vardı. O zaman çok bilinen bir konu değildi, o yüzden çok eleştiri almıştım. Fakat bugünün şartıyla eğer konuşulsa, ki Düzce'de şu anda konuşuluyor, organize tarım ihtisas seracılık bölgesi diye Gölyaka'da ve kamuoyu tarafından da çok büyük destek alıyor. Kamuoyu o zaman hazır değildi. Hazır olmayınca bir grup da bizim içerimizde, yani Akçakoca'da hala dahi var. Ne organize sanayi yapalım ne organize tarım yapalım. Hiçbir şey yapmayalım. Her taraf yemyeşil kalsın. Ne fındıktan bir dal keselim ne herhangi bir otu koparalım. Toprak havaya oksijen versin, yağmuru alsın. Akçakoca bu şekilde kalsıncı bir de grubumuz var ayrıyeten. Bu biraz daha uç grup. Fakat ben ne öyle düşündüm ne de tamamen organize sanayiyi düşündüm. Çünkü Akçakoca hakikaten Kocaeli, Karasu, Sakarya'dan beri gelirsek Alaplı, Ereğli bu bölgenin tek bozulmamış, bir nevi bakir kalmış bir coğrafyası. Biz gelişmezsek bizim için çok güzel. Ben hep onu söylüyorum. Yani ben Antalya'da yaşıyorum. Yurt dışına da çok gidip geliyorum. Düzce'de Düzce Ovası ve Yeşil Düzce olmaktan çıkmak üzere. Yani her tarafta organize sanayi bölgelerimiz oldu. Tamam, güzel. Fakat bundan sonra bir organize sanayi bölgesi daha eklemeyelim. Eğer bir organize sanayi bölgesi yapacaksak bu organize seracılık veya tarım organize sanayi bölgesi olsun. Tıbbi aromatik bitkiler yetiştiririm, sebze yetiştiririm. Bugün birim alandan yüksek verim alan bu katma değerli ürünler artık ekonomik değer arz ediyor. Eğer bir sanayi tesisi kurarsak oraya bir iş adamı gelecek. Bizim gençlerimiz orada asgari ücretle çalışmak için sıraya geçecek. Gençlerimiz orada asgari ücretle çalışmasın. Gelsinler bu organize tarım bölgelerinde kendileri tarım yapsınlar. Onlara alanlar tahsis edelim. Gerekirse seralar yapalım devlet olarak. Devletimizin katkılarından yararlanalım, istifade edelim. Ziraat Bankamızın verdiği faizsiz kredilerden istifade edelim. Bir organizasyon oluşturalım ve bu organizasyonla organize tarım ihtisas bölgesi yapalım şeklinde bir yazımdı. O yazım çok eleştirilmişti. Fakat 10 yıl önce yazdığım birçok makale ve yazılar var. Bugün baktığımda Düzce 10 yıl sonraya tarımda bir adım ileri gitmediği gibi belki de geri gitti. Ben kendim şahsen politikayı biraz proaktif politika yapıyorum. Yani geleceği görerek, öngörerek ona göre tavır almak şeklinde politika yapmak istiyorum. Tarım politikası benim alanım. Ben bu alanda çalışıyorum ve Düzce için geleceği tarımda görüyorum. Sanayi olmasın demiyorum. Sanayi olduğu kadarıyla kalsın. Belki bir iki başlanmış proje varsa onlar tamamlansın. Onun haricinde Düzce'miz tamamen ekstansif, yani birim alandan yüksek verim katma değer sağlayan ürünlerin yetiştirildiği bir tarım bölgesi olsun. Tekrar Düzce Ovası olsun, tekrar Yeşil Düzce olsun. Akçakoca'da da organik fındık üreticileri kooperatifimiz var. Ahmet Cesur Hocam belki beni dinler. İsminden de bahsetmeden program yapamazdım. Kendisi ilkokul öğretmenlerimdendir. Buradan da saygıyla anıyorum kendisini, selam ediyorum. Daha da dün konuştuk. Dadalı'da Düzce'ye giderken özel idarenin bulunmuş olduğu yerde bizim bu kooperatifimize tahsis edildi. Onunla ilgili projeler yapılıyor. Kırsal kalkınma projeleri yeni ilan edildi TKDK. Ve şu anda hurma kurutma tesisi gibi bir proje var. Yani Akçakoca'daki mevcut cennet hurmaları ve yeni Trabzon hurması, yeni bahçeler oluşturmak. Eğer bunu yapabilirsek, başarabilirsek ki çok büyük bir bütçe değil, 2-3 milyonluk bir bütçe. Yarısını biz kendi içerimizde, kooperatif içerisinde toplayacağız. Yarısını da devletten alacağız. Orada bir kurutma tesisi kuracağız. Başlangıç olarak genelde bahsetmiş olduğumuz Düzce Tarım AŞ'ye buradaki organik fındık üreticileri bu kooperatifi dahil edebiliriz veya etmeyiz. Sonuçta maksat bir şeylerin üretilmesi, organizasyon halinde pazarlanması.